BrainMiner'a hoş geldin madenci. Ben Aziz. Bu videoda Foreks FX Plus'ta olan FGold indikatörünü deneyeceğiz. Öncesinde şundan bahsetmek istiyorum. Direkt olarak artık indikatörlere, indikatörün verdiği al veya sata göre değil, bir iki tane ufak kriter ekledim. Mesela yatay piyasada olmaması, yani peş peşe birkaç keredir sinyal üretmiyor olması gibi bir iki tane ufak kriter ekledim. Videonun içerisinde ben size bunları açıklayacağım. Videonun sonucunu da ben biliyorum. O yüzden direkt videoya geçelim. Ben de videonun sonucunu kaydetmeye geçeyim. Görüşürüz. Video düzenlerken bir şey söylemediğimi fark ettim. Bu video bir yatırım tavsiyesi değildir. Sadece deneylerimi yaparken kayıt ettiğim videolardan herhangi bir tanesidir. Hadi videoya geçelim. FGold indikatörü nedir derseniz şimdi size onu göstereceğim. Öncelikle ZPLib hissesiyle başlayalım. ZPLib'i gördüğünüz gibi burada en son FGold sell vermiş. Sert bir fitil atıp oradan düşmeye başlamış. Yani şu an ZPLib hala sell olarak görünüyor. Ben bu arada bu indikatöre 1 saatlik grafiklerde bakacağım. 1 saatliklerde buy verdiğinde, yani alım için bu mavi oku gönderdiğinde ben de gidip bu hisseyi alacağım. Bu hafta sadece bu mavi okun gelmesini bekleyeceğim. Seçtiğim bu 5 hissede en azından bugün için söyleyeyim. Osman'ı açtığımda ise burada gördüğünüz gibi çok güzel bir çıkış yaşamış hisse. Sonrasında burada FGold sell vermiş ve hisse düşmeye başlamış. Yine bu çıkışın başladığı nokta olan şuraya geldiğinde içi dolu mavi oku gördüğümde geleceğim bu hisseden alacağım. Tabii ki bu hangi hissede olursa onu alacağım. O yüzden şu an Osmanlı Menkul'de de şu an bunu göremiyoruz. Diğer hisseye bakayım. Forte'yi alabilirim diye seçmiştim fakat yani grafiği gerçekten çok kötü gözüküyor ve gördüğünüz gibi mavi verdikten sonra kırmızı verdiği yerlerde neredeyse, hatta kırmızı zararda kapattı. Burada almış, şurada satmış. Forte'de düzgün çalışmıyor deyip Forte'yi listemden çıkartacağım. O yüzden Forte aslında bugün 4 tane hisseye bakıyor olacağız. KS'ye baktığımızda burada bir al vermiş. Buraya kadar taşıyabilmiş. Burada sat verdikten sonra tekrar burada al verip burada sat vermiş ve burada şu yatayda olması gerektiği gibi saçmalamış. Yani indikatörün %95'inden fazlası yatay piyasada zaten saçmalar. O yüzden bakıyorum ve burada bana artık al verse de Kayseri Şeker almam benim için bir şey ihtiva etmeyecek. Çünkü yatay bir piyasa ve burada artık bu yataylık bozulana kadar indikatörlere bakmayacağım. O yüzden Kayseri Şeker'i de eliyorum. Elimizde bugün için kaldı 3 hisse. Ve en sonda Tukaş'a bakmak istiyorum. Çünkü Tukaş Cuma günü kapanışta da bir eksi 10 yemişti galiba. Evet. Şimdi de eksi 5 yiyerek piyasayı açtı. Ve geldiği yerde gördüğünüz gibi şu yükselişin başlangıcının olduğu yer. O yüzden Tukaş buradayken mavi bir ok gelmesini bekliyorum. Eğer ki içi dolu mavi oku görürsem yine aynı şekilde Tukaş'ı alacağım. O yüzden analiz bölümünü burada kapatıyorum. Bugün için bu kadarlık analiz yeterli. Bilgisayarım yanıyor şu an. O yüzden çok çabuktan görüşürüz diyorum size.
Bugün de ofise geldim ve dün herhangi bir şekilde işlem almadım. Zaten video kaydını ön arkaya bir yere koymuşumdur. Size bahsetmediğim bir kuralım daha vardı. Onu söylemeyi unutmuşum. Yani unutmuşum, yapacak bir şey yok. Şöyle ki eğer ki peş peşe al sat sinyali gelirse onu kabul etmiyorum. Çünkü yatay piyasada indikatörler düzgün çalışmıyor. Yani yatay olan zaten sembolleri bir kere eledim ve BIST 30 dışındakileri de eledim. O yüzden birazcık düşük bir ihtimal bu hafta işlem almamız ama yine de bekliyorum. Sadece bir tane işlem gelmişti. Onu da ben kaçırdım, yani bir saat sonrasına baktığımda gördüm ve onda da zaten tekrardan kırmızıya dönmüştü. O yüzden onda işlem almadım. Bir de 9.55'te yani 9 mum olarak gözüktüğü için onda bazen al sinyali vermiş olabiliyor. Onları zaten dışarıda tutuyorum çünkü o zaten piyasa öncesi eşleşme olduğu için çok nitelikli bir veri olmadığını düşünüyorum. O yüzden gerçek seans içinde olan saat 10 ile akşam 6 arası olan mumlara bakıyorum. Yatay piyasada olmayacak. Saat 10 ile 6 arasında gelmiş olacak. 1 saatlik mumlarda al vermiş olacak. Evet, bu kadarlık kısıtlamamın sebebi de yani berbat bir sonuç çıkmasın. Yoksa zaten her şey düşüyor. Rastgele bir tane al ve bir dakika sonra yani bir saat sonra sat verecek. Bu kadar da oynamaya gerek yok. Biraz da indikatörün kullanımına göre doğru kullanaraktan işlem yapalım. Çünkü boşuna yani video çekiyoruz ve boş bir içerik olmasın. Ki zaten herhangi bir şekilde işlem alamasam da ben bu videoyu paylaşacağım. Çünkü yani bir hafta boyunca hiç işlem alamayacağımız da olacak. Her şeyi görebilelim, detaylı bir şekilde inceleyebilirim diye bunu aynı şekilde devam ettireceğim. O zaman görüşürüz. Sonunda Petkim hissesinde FGold al verdi. Baktım çok da fena durmuyordu. Dedim artık bence almalıyız. Çünkü haftanın 3. günü ve daha herhangi bir şey almadık. Yine kriterler belli. %5 artık hafta bitmek üzere olacak. %5 yapmasını bekleyeceğim. Ya da FGold'un tekrardan satış sinyali vermesini bekleyeceğim. Onun dışında şu an elimde Petkim var ve 19.97'den aldım. 1000 TL'lik aldım. O da işte 998 liraya falan geliyor. Şuraya fotoğrafını koyuyorum aldığımın. 50 adet Petkim var elimde. Aynı zamanda FGold'un da al verdiği halin grafiğinde şu an ekranda görüyorsunuz. Bir saatlik bir grafik. Şu köşede zaten en sağ altta yuvarlak mor renkle işaretlediğim yerde gördüğünüz üzere FGold al vermiş şekilde mum kapanmış. Yani bu gerçekten FGold'un başarılı bir alış sinyalini ürettiği ve mum kapandığını belirtiyor. Yani artık buna göre işlem yapabilirsiniz demek oluyor. O yüzden Petkim'i aldım ve bakalım bu haftayı nasıl kapatacağız. Eğer ki yani artıda kapatsak bile artı %2 gibi ise belki satmayabilirim. Onu bir sonraki haftaları tutabilirim. Çünkü bakalım nasıl çalışacak onu da ben merak ediyorum. Uzun vadede bile nasıl olabileceğini açıkçası ben de merak ediyorum. Çünkü sadece bir saatlik bir sinyale göre işlem yaptık ve günlük falan olmadığı için normal şartlarda çok daha çabuk bir şekilde çok daha hatalı sinyal üretme potansiyeline sahip. Çünkü dediğim gibi bir saatlik grafik ve sürekli değişiyor ve dalgalanmalar daha çok olabiliyor günlüğe göre. O yüzden bu şekilde bugünü kapatalım. Gün içerisinde bilgilendirme yapmam gerekirse yaparım ama onun dışında şu anlık görüşürüz. Şu an saat 16.20 ve %1 zararımız var Petkim'den. Aynı bu şekilde testeyi tutuyorum. Arada bir sell vermiş fakat aldıktan hemen bir mum sonra mı iki mum sonra mı ne verdiği için o yüzden ben onu yine K ile almadım. Yine yatay gibi düşünüp sell verdiğini düşündüm ki ondan sonra zaten bir bayağı bir alım sinyali daha gönderdi. Yani en son gönderiyordu fakat mumun kapandı mı kapanmadı mı bilmiyorum. Kontrol etmedim açıkçası.
Bu şekilde devam ediyor. Muhtemelen mum kapanmıştı çünkü saatin sonuna doğru gidiyor gördüğümde. Bu şekilde devam ediyor. Bilgisayar başına geçtiğimde bakacağım ve eğer ki devam etmem gerekiyorsa devam edeceğim. Yoksa işlemi tamamen stoplayacağım. Şu an %1 zararımız var. Bugün Perşembe, yani testimizin 4. günü. Petkim dün akşam saat 5 mumu açıldığında stop olmuş. Fakat ben bugün baktım ve stopladım pozisyonu. %1 zarardayken stop olmuş ve ben %2 gibiyken şimdi pozisyonu kapattım. Elimdeki parayla Gen ilaç, yani Genil galiba sembolü. Şimdi baktığımda Genil'de al vardı. Gittim Genil'e alım emrini girdim ve aldım. Evet, ekranda da şu an aldığım fiyatı görüyorsunuz. Bakalım Genil'de ne olacak? Bugün Perşembe ve birkaç saat önce Genil almıştım. FGold al verdiği için şu an FGold tekrardan sat verdi. Yani bir önceki mumda vermişti. Bu mumu da bekledim. Kapandı ve ben de elimdeki Genil'leri çok ufak bir zararla elimden çıkarttım. Artık bugün daha işlem yok. Yarını bekliyoruz. Bakalım yarın neler olacak. Görüşürüz. Bugün Cuma günü saat 11. Geçen, yani daha doğrusu bu hafta içinde kurduğum alarmlardan bir tanesi Tukaş'taydı hatırlarsanız. Ve Tukaş'ta şu an FGold 1 saatlikte alımı verdi ve mum kapandı. Şimdi ben de test yaptığım borsanın hesabına girdim. Alım satım menüsünden Tukaş'ı seçiyorum. Hesapta 961 TL kalmış. Bu da bana şu an 87 TL'lik bir Tukaş alım imkanı sunuyor. 10.94'ten Tukaş emrini yolladım. Bakalım ve işlem gerçekleşmiş mi? Gerçekleşen emirlere düştü. Ekranda zaten şu an görüyorsunuz. Hızlı bir şekilde hiç kamerayı kurmadan yetişebilmek için aldım bu şekilde. O zaman hadi bakalım bugün Tukaş'a ne olacak? Zaten bugün artık hafta sonu olduğu için Cuma günü kapanışa kadar satmayacağım ve ondan sonra hafta sonunda görüşürüz diyelim. Evet, videonun ortasında da gördüğünüz gibi bir iki tane zararda olan hissemiz vardı ve biz bunları satmıştık. En sonunda da Cuma günü sabahtan Tukaş al gelmişti ve gidip Tukaş almıştım. Aldığım yerden sonrasında Tukaş tam %0.09 olarak artarak bana 87 kuruş para bıraktı. Totalde bu haftayı diğerlerine nazaran daha iyi bir durumda kapatarak eksi %5 ile kapatmış oldum. Elimde Tukaş şu an duruyor. Satmadım zaten gün sonu geldiği için. Ve sonuç olarak bu haftada zarar ettim ve aşağı yukarı %5 gibi bir zarar var. Aşağı yukarı dediğim gibi, çünkü hesapta 1010 lira falan vardı. Şu anda 960 lira gibi bir şey kalmış. Ortalama %5 gibi bir zararımız olduğunu söyleyebilirim. Umarım bir sonraki videoda artık kar ederiz ama bir sonraki videoda ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Bunu şu an pazar akşamı olduğu için sabah düşüneceğim ve o zaman haftaya yine görüşürüz diyelim. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Bu arada ayakta video çekmek güzelmiş şu an.